Hazırım. Kendimi ısıttım. E, saygımı gösterdim hakeme, seyirciye, karşımdaki rakibe. Ben buradayım. Senin değerindeyim. Senin ayarındayım. Sana karşı hazırım imasında bulunuyor ve maç böyle başlıyor.
Evet. Evet tabii ben de çok etkilendim. Özellikle yazılı basında Muzaffer Ilıcak Usta'nın Muay Thai ile mücadele sporları, eğer söz konusu mücadele sporlarıysa ustalar konuşur, söz sükût eder. Bu ustalardan bir tanesi de Sayın Muzaffer Ilıcak. Ona da sevgi selamlarımızı yolluyoruz. Ama E, telefon attığımızda yine bir usta gazeteci arkadaşımız var ve futbolu analiz ediyor.
Selamlarımızı bize yollayalım.
Bakalım Cemil Sağlam gerek Paşa Vizyon gerek Paşa Gol adına bu akşam bize neler aktaracak bölgesinden. Sevgili Sağlam, iyi akşamlar.
Sevgili hocam, hayırlı akşamlar diliyorum öncelikli olarak. Tabii bu akşamki yapmış olduğumuz program yine birbirinden e, güzel dostları, şampiyonları, ustaları ağırlıyorsunuz. Programın öncesinde yapılan e, gençlerin yapmış olduğu, farklının yapmış olduğu gösteri fevkaladeydi. E, onun akabinde hocama bu kadar şampiyon yetiştirdiği için, ayrıca sizdeki bulunan geleceğin şampiyonları ve şampiyon olmuş olan arkadaşlarımıza da ben e, başarılar diliyorum Türkiye'yi başarılı için.
Evet. Evet, bu da güzel bir cevap oldu galiba gecenin ilerleyen saatlerinde. Sen de önemli gençlerin e, son zamanlarda gelecek vaat eden gençleri Paşa Gol'de ekrana taşıyorsun. Biraz sonra onu da öğreneceğiz. Peki gelişmelerde neler var?
Tabii sevgili hocam, şimdi e, üçüncü lig birinci grubumuza geçersek e, Bayrampaşa sporumuzun amansız yükselişi devam ediyor. E, son haftalarda ardı ardına almış olduğu başarılar e, Bayrampaşa Spor'u yedinci sıraya yükseltti. Ve e, inanıyorum ki son iki hafta kaldı ilk yarının bitimine, zirveye de yavaş yavaş e, adım adım yaklaşıyor. İkinci yarıda çok daha farklı bir Bayrampaşa e, seyredeceğimizden eminim. Geçen hafta Perşembe günü oynanan maçta Bayrampaşa Tepecik Spor üç sıfır yenmişti. Bu hafta hafta sonu Batman'a gidecek Bayrampaşa Spor. Takımda Polat cezalı durumda, cumartesi sabahı hareket var Batman'a.
Evet.
Üçüncü lig üçüncü grupta geçen hafta e, diğer bir niteliğinde önemli bir maç vardı. Gaziosmanpaşa ile Beylerbeyi karşı karşıya gelmişti. Yani lig birincisi ve lig ikincisi e, Beylerbeyi durumda. Gaziosmanpaşa birinciydi. Oynanan maçta Gaziosmanpaşa Spor Serdar Öz'ün altıncı ve on dokuzuncu dakikalarda atmış olduğu gollerle rakibini iki sıfır yendi ve de puan farkını dokuza çıkartmış oldu. E, Gaziosmanpaşa bu hafta Kırıkhan'a gidiyor. E, takımda bir tek Ethem dört sarı kart cezalısı bulunuyor. Bunlar da cumartesi sabahı hareket edecekler.
Evet.
E, üçüncü ligden sonra Süper Amatör'e geçersek, Süper Amatör'de e, ikinci grupta beş yüz Evler Spor'un şu an e, maç fazlası liderliği devam ediyor. Bu grupta Bayrampaşa temsilcisi Terazleri'nin sondan üçüncü, üçüncü bulunuyor. Bu hafta e, İstanbul Spor Lig'in ikinci sırasında beş yüz Evler'i takip ediyor. E, beş yüz Evler Spor İstiklal deplasmana gidiyor. Teraziler'de bay. Üçüncü grupta <clears throat> e, Öz Fatih cezası dolayısıyla çarşamba günü oynanan maçta e, Öz Fatih Kartaltepe tesislerindeki e, oynanan maçta Levent'e bir sıfır mağlup oldu.
Evet.
Ayrıca bu grupta yine Zara İkinli Sultan Gazi temsilcisi e, deplasmanda Bağcılar'ı iki bir yenerek yükselişini sürdürdü. E, buradaki e, iki, üçüncü gruptaki e, puan durumunda Zara İkinli yirmi dokuz puanla üçüncü sırada, Öz Fatih de yirmi puanla altıncı sırada bulunuyor. Beşinci gruba geçersek bunu daha önce de ifade etmiştik. Beşinci grup e, Şampiyonlar Ligi, Ligi niteliğinde. Geçen hafta Gazi, o, e, Gazi Mahallesi ile Yıldırım Bosna'nın e, güzel bir mücadelesi vardı. Gazi Mahallesi kendi evindeki maçı iki sıfır kazandı. Tabi burada Yıldırım Mahallesi Sedat Saatçi göreve geldikten sonra teknik direktör yükselişi sürüyordu Yıldırım Mahallesi'nin, e, Yıldırım Bosna Spor'un. Tabi bu hafta yine kendi evinde Yıldırım Bosna Yeni Bosna ile karşı karşıya gelecek. Yeni Bosna sondan üçüncü on dört puanla, Yıldırım Bosna da altıncı sırada bulunuyor on yedi puanla.
Evet.
Burada e, on yedinci grupta da Bayrampaşa Tuna'nın artık Bal Ligi'ne e, ben inanıyorum ki e, maddi yönden ekibiyle beraber, yönetimiyle beraber, futbolcusuyla, hocasıyla e, Bayrampaşa adına e, seneye Bal Ligi'nde Bayrampaşa'yı temsil edeceğine inanıyorum. Çünkü iyi gidiyorlar. Bu hafta da deplasmanda Ortaköy yendiler. E, hafta sonu Bayrampaşa Tuna İstanbul Sinop'la kendi evinde karşı karşıya gelecek. Şu an otuz üç puanla ikinci sırada bulunuyor. Sultan Gazi Spor sekizinci grubun liderlerin e, lideri durumunda otuz altı puanla Paşabahçe ile aynı puana sahipler ve averajla lider durumdalar. E, Sultan Gazi bu hafta kendi evinde Yahya Kemal ile karşı karşıya gelecek. E, Süper Amatör'ü bitirdikten sonra birinci amatöre geçersek dördüncü grupta otuz sekiz yıl sonra Kartaltepe Spor'da şampiyonluk şarkıları söylenmeye başladı. Kartaltepe Spor şu an grubunda namağlup lider bir şekilde otuz beş puanla, yani ikinci sırada bulunan Kastamonu Spor'da on bir puan fark atmış durumda. E, son haftalara doğru gidiliyor bu grupta. Kartaltepe Spor bu hafta sonu e, Fatih Yayla deplasmana gidiyor. Bu grupta yine yedinci sırada bulunan Bayrampaşa Demir'de kendi evinde Yedikule ile karşı karşıya gelecek. Sevgili hocam tabii <clears throat> burada e, baktığımız zaman spor adına Bayrampaşa'da çok güzel şeyler oluyor.
Evet.
E, takımların yükselmiş olması, işte birinci amatörde e, İstanbul Bafra'nın yine e, teknik sporun falan e, zirvede değil de orta sırada rahat olmaları da Bayrampaşa'da da spor adına güzel şeylerin olduğunun ispatı.
Evet.
Son olarak da şunu söylemek istiyorum. E, haftanın futbolcusuna geçersek, geçen hafta sonu, yani daha doğrusu iki aylık aradan sonra geçen hafta ve bu hafta Tuna Spor'un atmış olduğu gollerde golünü atan ve büyük payı olan Gökhan Tuna Spor adına bizce e, faydalı bulunmuştur. Bizce de e, haftanın futbolcusu olarak görüyoruz. E, iki aylık bir aradan sonra, sakatlıktan sonra çıkıp da iki hafta üst üste gollerini atmış olması, takımına hayat vermiş olması Gökhan'ı bu hafta haftanın futbolcusu olarak ilan edebiliriz sevgili hocam.
Sevgili Sağlam, e, tabii önümüzdeki haftalarda yeni yılda önemli bir projen var. Bunu da biliyoruz. E, Bayrampaşa ilçesi gerçekten bir coşkuya hazırlanıyor. Ama e, tabii bu objektif hale gelince yine Teknomedia T V ekranlar köşenden bunu anlatacaksın. Ben e, tabii e, orada emeği geçen herkesi kutluyorum. Bu güzel bilgiler için de gerek Paşa Vizyon gerek Paşa Gol adına e, seni kutluyorum. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik iyi geceler.
İyi geceler sevgili hocam, başarılar.
Evet, e, tabii e, stüdyoda çalışırken yayın öncesinde e, bir ufak hafif kaza geçirip elimizi kestik. Zira tabii bizim çok değerli bir grafikerimiz, özellikle e, benim çok değerli asistanım Emre Çelik vatani görevini yapmak üzere Sparta'nın yolunu tuttu. Ona ve silah arkadaşlarına, tüm Mehmetçiklere, tüm analara, evlatlarına bir an evvel gidip gelmesini temenni ediyoruz. Hepsine, silah altındaki Mehmetçiklere kolay gelsin diyoruz. Onları hain tuzaklardan Cenab-ı Hakk'ın korumasını diliyoruz. Emre Çelik'e de hayırlı tezkereler dileyip bir an evvel Teknomedia T V ailesine ve kendi ailesine dönmesini geçmişteki emekler için de çok ama gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden yokluğu hissedildi. Evet efendim, tabii e, bu güzel e, bilgileri hep beraber paylaşıyoruz. Türkiye'nin hemen hemen her yerindeyiz. TASK'la ilgili bir görüntümüz daha olacak ama ben hemen yine sözü e, sporculara vermek istiyorum. Gizem, özellikle e, yapmış olduğun çalışmalarda kendine nasıl hedefler kurdun? E, ailenle, özellikle ebeveynlerinle yapmış olduğun toplantıda ben Muay Thai sporunda gerek milli takımda gerek de e, bu spordan ekonomik özgürlüğümü kazanacağım dediğin hedefleri nelerdir, neler var?
Ben şimdi önümüzde Avrupa Şampiyonası var iki bin on birde. Çok iyi hazırlanıyorum. Büyüklerde Avrupa şampiyonu olmak istiyorum. Antrenörümün yardımıyla da bunu başaracağım. İnanıyorum kendime.
Ailenin desteği var değil mi? Peki Muay Thai yapmak isteyen bayan sporcular, e, sevgili Çeken, özellikle ben e, müsabakalarda e, seni çok müsabakalarda tabii takip ediyoruz, görüyoruz. E, bayan sporcuların erkek sporcudan biraz daha hırslı, biraz daha inançlı. Hatta bir müsabakada ilk daha e, otuz otuz beşinci dakikada aldığı darbe sonucu hemen doktor anında müdahale etti, antrenörü anında müdahale etti. Hayır ben iyiyim diyor, burnu kanıyor, mücadele etmek istiyor. Peki bu nasıl bir hırstır sevgili e, Yılmaz Hocam?
Şimdi şöyle, e, bayanların sahiplenme duygusu erkeklerden daha çoktur. Bunu hepimiz biliriz. Yani e, bayan sporcularımız sporu ele aldıklarında özellikle on beş yirmi, yirmi üç yaş arası çok sadıktırlar. Çok işine sadık ve ciddi yaparlar. Ondan sonra işte belli süreler geçer, evlenme vesaire. Ondan sonra spordan koparlar. Ama özellikle özellikle mesela ben kendi sporcularımdan bilirim.
Antrenmanlarına çok sadıktırlar. Düzenli antrenman yaparlar. E, disiplinlidirler ve gerçekten Türk kızları dünyada söz sahibidir. Türk erkeklerinden çok öndedir. Örnekleri var. Yani e, çok hırslı ve e, dünyada bayan sporcularımızla biz e, özellikle kickbox ve Muay Thai'yi ele alırsak e, geçen, geçen yapılan Azerbaycan'daki Avrupa Şampiyonası'na bakın.
Hırslılar değil mi biraz da?
dört tane sporcu Avrupa şampiyonu olmuş kickboksa, dördü de bayan. E, Muay Thai'yi Muay Thai'de bakarsanız dünya şampiyonları bayan.
Ne? Peki şöyle bir şey yapalım. Hemen sevgili e, kameraman kardeşim Gökay e, Yılmaz bir göstersin bakalım. Solumuzdaki brövelerde yukarıdan aşağı bayanların iki bin ona damgasını vurduğu branşlara bir bakalım. En başta Gülsüm Tatar'ı e, Avrupa Dünya Şampiyonası'nda boksun kraliçesi ilan ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
yüz metre engellide Nevin Yanıt e, özellikle e, önemli başarıları bu sene bize yaşattı.
Çok başarılı.
Hemen aşağıda Nurcan Taylan adeta dünyayı kaldırdı. E, önemli altın madalyalar getirdi. Elvan e, tabi orada tabi Ebelegeste'yi görüyoruz. Aşağıda şuradan görüyorum ama e, Ali Mutu'yu görüyoruz. E, önemli bayanlar ne kadar önde? Sevgili e, Gökay kardeşim de evet şu an e, Ali Mutu'yu Bekele'yi gördük. E, bayanların biraz daha hırsı önde sevgili hocam. Peki Gizem sen ne diyorsun bu konuda? Ringde nasıl bir Gizem oluyorsun? Buradaki gibi sakin mi? Nasıl konsantre oluyorsun müsabakaya?
Tabii ringde e, maç yapma psikolojisi var, maçı alma. E, sonuçta o maçı aldıktan sonra gururlanıyorsun. E, güzel bir duygu yani.
Evet. Peki e, biraz sonra elektronik posta okuyacağım birkaç tane ama e, sen nasıl bir ruh halinde müsabakalara çıkıyorsun? Konsantrasyon halinde özellikle kenardaki yönetim, antrenör ve e, ring arasındaki diyaloğu nasıl yaşıyorsun? E, antrenörünün böyle çok zayıf kaldığın bir anda sana ne kadar etkisi oluyor bir müsabakada?
Bence e, bu dövüşlerde sizin kendi yaptığınız idmanlar, kendi performansınız kadar köşeniz de önemli. E, her şeyden önce yani bir maça e, fiziksel olarak hazırlanmanın dışında e, zihinsel olarak da hazırlanmak gerekiyor. Sağ olsun Yılmaz hocamız bize bu konularda çok yardımcı oluyor. Maç öncesi e, oturup sakin bir şekilde konuşmak, e, hedefini daha önceden yaşadıklarımızı hatırlamak. E, ringde tabii bize daha iyi yaptıklarımızı, performansımızı neredeyse iki katına çıkartıyor bu konsantre. E, bu yüzden konsantrenin çok büyük bir önemi var bizim sporumuzda.
Evet. Peki Yılmaz, özellikle e, vereceğiniz mesajlar milli takım formasını taşıdığınız için etrafınızdaki gençler özellikle okul hayatınızda öğretmenlerinize, sınıftaki arkadaşlarınıza size bir şımarık bir yetki veriyor mu? Rahat olma yetkisi, sorumsuz olma yetkisi veriyor mu? İşte ben milli takımdayım, ben efendim e, öndeyim falan gibi. Yoksa daha farklı bir sorumluluk mu veriyor? Yani vereceğiniz örnekler size özenen arkadaşlarınıza daha ciddi oturmanız, kalkmanız, hocalarınızla olan diyaloglarınız, derslerinize çalışmanız, okul etrafında gezmeniz, kullanacağınız cümleler, Argodan uzak kalmanız filan gibi. E, sorumluluğunuz hangi alanda daha çok e, öne çıkıyor?
Ya sorumluluğumuz illaki daha değişik oluyor yani dışarıdaki normal bir vatandaşa göre. Çünkü milli takım sporcusu olduğun için yani herhangi bir yerde diyorsun zaten ben milli takım sporcusuyum falan diye. O yüzden yani yere tükürmeniz, ne bileyim argo kelime kullanmanız vesaire gibi şeylerde çok dikkatli oluyoruz. Oturmamızda, kalkmamızda. Çünkü sonuçta oturduğumuzda karşımızdaki insan bizim antrenörümüz oluyor, bizden büyüğümüz oluyor. İlla ki ona bir saygı göstermemiz lazım. Çünkü antrenör de yani benim için babanın yarısıdır yani.
Evet.
Çünkü yirmi dört saat berabersiniz, antrenman yapıyorsunuz. Sabah altıda kalkıyoruz antrenmana, akşam ona kadar antrenman yapıyoruz. O yüzden babam gibidir zaten hocam.
Evet. Sporcunun gerçekten e, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi zeki çevik aynı zamanda, değil mi?
Ya ahlaklısın.
Aynı zamanda ahlaklısını severim.
Çok çok önemli.
Çok güzel bir vurgu yapmış.
Evet.
Evet Yılmaz Hocam, biraz elektronik posta okuyalım.